İzmir Aziz Yuhanna Katedrali'nde sekiz Haziran Çarşamba akşamı hem Kutsal Efkaristiya Bayramı hem de Monsenyör Martin Metek'in rahiplikte kırkıncı yıl dönümü kutlandı.
İzmir Aziz Yuhanna Katedrali'nde sekiz Haziran Çarşamba akşamı hem Kutsal Efkaristiya Bayramı hem de Monsenyör Martin Metek'in kırkıncı yıl rahiplik yıl dönümü kutlandı. İzmir Başepiskoposu Monsenyör Martin Metek ayini yönetirken birçok rahip de törende hazır bulundu. Ayin başladıktan sonra Başepiskoposluk Genel Vikeri Peder Felyanus Dogon söz alarak Başepiskopos Metek'in rahipliğinin kırkıncı yılına özel bir konuşma yaptı. Ardından Başepiskopos'a bir ikona hediye edildi. Yasanın Tekrarı kitabından sözler ve İncil'de yer alan Aziz Pavlus'un Korintlilere mektubundan sözler okundu. Sonra Aziz Yuhanna tarafından yazılan İncil'de bulunan Mesih İsa'nın sözleri Peder Dariusz Wisniewski tarafından okundu. Sonrasında Başepiskopos Metek vaaz verdi. Komünyon bittikten sonra herkes dizleri üzerine çökerek sunak önünde Efkaristiya'ya o anda tapındılar. Sonra herkesin elinde yakılı mumlarla katedralin çevresinde kutsal yürüyüş yapıldı. Önde ilahi söyleyen koro, arkasında rahipler, sonra Monsenyör Martin tarafından sunulan Kutsal Efkaristiya ve sonunda tüm gelen cemaat katılımcıları yürüdüler. Yürüyüşün ardından Efkaristiya bahçede küçük bir masanın üzerine koyuldu ve herkes tekrar dizleri üzerine çökerek ona tapındılar ve de birlikte farklı dualar ettiler. Hasan Can İşgüden tarafından yönetilen katedralin korosu, katedralin çalışanı Mesut Kalaycı ve org çalan Yasemin Perşembe ayine renk kattılar.